Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerîm. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve akimis salate tarafeyin nehari ve zulefen minel leyl. İnnel hasenati yuzhibnes seyyiat. Zâlike zikra lizzâkirin. Sadakallahul azim. Değerli din kardeşlerim, aziz Müslümanlar, Allahu Zülcelal'in lütfu keremiyle bir orucumuzu daha tamamlamak nasip oldu. Evet, Ramazan-ı Şerif artık son demlerinde, bu gece, bugün itibariyle Ramazan-ı Şerif'in son 10 gününün de neredeyse üçüncüsünü aldık diyebiliriz. Allahu Zülcelal bir kısım imkanlar ve nimetler sundu. Sunulan bu nimetler gerçekten değerlendirilebiliyor mu, değerlendirilemiyor mu? Şu anda farkında değiliz. Ancak bir meselenin farkındayız ki, özgürlüğümüz elimizden gitti diye endişe duyanlar, gerçek manada özgürlüğün elden gitmesinin ne olduğunu bilenlere göre hiçbir şeyin farkında değiller yine. <clears throat> Toplumumuzda insanoğlu elbette ki alışkanlıklarından vazgeçemiyor. Alıştığımız huzurumuz var, rahatlığımız var. Çok rahat bir şekilde evlerimizde ihtiyaçlarımızı az veya çok karşılayabilme imkanımız var. Bizler böyle huzurlu iftar sofrasında ama zeytinle, ama soğanla, ama suyla veya biraz daha ötesindeki nimetlerle iftar ederken, Bu ülkenin bütünlüğünü koruyabilmek gayesiyle sınır ötesinde ve sınır içinde teröre karşı ve bu ülkeye düşman olan nice örgütlere karşı mücadele veren o gençlerimizi, kahraman kardeşlerimizi bir an olsun zihnimizden çıkarmamalıyız. Gerçekten insan hayata baktığında kendi elindeki nimetin daha fazlasını arıyor. İnsan şöyle bir söz ile kendini de kandırıyor. İnsan alıştığı lüksten geriye inemez. Allah Celle Celaluhu insanları alıştıkları o kadar yüksek, o kadar güçlü imkanlardan öyle zayıf imkanlara alıştırıyor ki. Mevla Teala tahammül edebileceğimiz ölçüde bir hayatı bize nasip etsin. Sıkıntılar vermesin, kederler vermesin ama hepimiz biliyoruz ki istesek de istemesek de ihtiyarlık geliyor. Kapıdan kovsak bacadan giriyor, bacadan kovsak kapıdan giriyor, ikisinden de kovsak pencereden giriyor. Dolayısıyla insan elindeki hiçbir şeye ebedi imiş gibi bakmayacak, bunların emanet olduğunu, bir gün alınacağını ve kendisine bunların da hesabının sorulacağını her an hisseder bir tavır içinde olacak. Hayata şöyle bir bakıyoruz. Doğduğumuz günlerden büyüdüğümüz günlere, büyüklerimizin elimizden tutarak namaz kılmayı öğrettiği günlere, bayram namazlarına, cuma namazlarına ve diğer namazlara camiye götürüldüğümüz günlere, hepsine baktığımızda bir şey görüyoruz. Her şey değişiyor. Sistem o kadar düzgün bir şekilde işliyor ki, herkes sanki annesinin, babasının, dedesinin, anneannesinin vefatı son derece normalmiş gibi düşünüyor. Ve bu düşünce içinde hayata bakarken kendisine sıranın geleceğini ne hikmetse bir türlü anlayamıyor. Halbuki sıranın kendisine geleceğini anlatan nice işaretler var. Sakallar önce yok iken bitmeye başlıyor. Simsiyah iken beyazlamaya duruyor. Saçlar var iken dökülmeye duruyor. Ayaklar dipdiri iken takılmaya duruyor. Eller hızlı hareket edebilirken titremeye duruyor. Derken insan şu soruları sormaya başlıyor. Hocam, ben namaz kılarken ayakta kılsam rükûa eğilemiyorum. İşte tansiyonum izin vermiyor. Veya hocam ben sandalyede kılsam oturarak kılma imkanım yok. Evet, ayaklarımı uzatarak kılmam doğrusuymuş ama sonra belim ağrıdığı için bu bel ile ayağa kalkma imkanım yok. Bunların hepsi, kendimizi kandırmayalım, ölümün bize habercileridir.
Hani İstanbul'dan yola çıkarız, Trabzon'a gideriz, Erzurum'a gideriz, Kars'a gideriz, Ağrı'ya, Diyarbakır, her tarafa gideriz. Yolda belli işaretler vardır. İşte İstanbul-Ankara arası şu kadar kilometredir diye yazar. Sonra o kilometreler gidecek olduğumuz yere doğru yavaş yavaş şekillenir. Kısım kısım gideriz. İşte insanoğlu da böyle gidiyor. Onun için eldeki nimetlerin değerini bilmeliyiz ve bu nimetleri daha iyi hissedebilecek şekilde Rabbimize kulluk etmeye çalışmalıyız. Ama şu günlerde gerçekten bizim duamızı bekleyen nice kardeşimiz var. Özellikle cephede olan kardeşlerimiz, terör belasıyla mücadele eden kardeşlerimiz, onları dualarımızda asla ihmal etmemeliyiz. Çünkü biz bu kadar rahat bir ortamda, huzurlu bir şekilde ihtiyaçlarımızı görebilelim diye o kardeşlerimiz cephede mücadele veriyorlar. Biz rahat bir şekilde sağlıklı kalalım diye yine hastanelerimizde hizmet gören nice güzel sağlık gönüllüsü ve görevlisi kardeşlerimiz var. Yine yaşlılarımız, ihtiyacını göremeyen kardeşlerimiz, büyüklerimiz, dedelerimiz, babalarımızın ihtiyacı görülsün diye vefa gönüllüsü olarak hizmet eden kardeşlerimiz var. Ama gelin görün ki çocuk katili olan lanet terör, insana hizmet eden bu insanı da ortadan kaldırabilmek için elinden gelen gayreti gösteriyor. Allah Celle Celaluhu ıslahı kabil olanları ıslah eylesin, ıslahı kabil olmayanlara bildiği şekilde muamelesini icra eylesin. Biz Ramazan-ı Şerif'in bereketiyle namaz bahsini işliyorduk. Namazın dışındakilere şart, içindekilere rükün denildiğini konuşmuştuk. Şartlarını konuştuğumuz zaman hadesten taharet, necasetten taharet, setri avret, istikbali kıble, vakit ve niyet olduğunu söylemiş. Bunların sayı sayar gibi sayılmaması gerektiğini, bir ömür Yüce Mevla'nın huzurunda ciddi bir duruş sergilenerek her an temiz olmamız gerektiğini, her an yönümüzün kıbleye ve Allah'a dönmüş olması gerektiğini anlatmaya çalışmış, anlamaya çalışmıştık. Sonra namazın içindeki şartlar dediğimiz rükünlere gelmiş idik. Rükünler bahsinde de namaza başlayacak olan bir kimsenin iftitah tekbiri ile namazın dışındaki bütün konuları elinin tersiyle dünyayı geriye bırakmak istediğini ve Allahu Zülcelal'e Ya Rabbi huzuruna geldim, teslimiyet arz ediyorum demek suretiyle boyun bükmesi gerektiğini ve bükmemiz gerektiğini anlatmıştık.
İftitah tekbiriyle başlayan, kıyam ile Mevla Teala'nın huzurunda diri bir hale gelen, arzularını kıraat ile Rabbine sunan, rükuda bir kez daha boyun bükerek ne olur isteklerimi kabul buyurunuz diye yalvaran, secdede ise artık söyleyecek sözüm kalmadı, her şey sizin kudretinizdedir. Ya Rabbi kudretinle beni ve benim duamın içine girenleri affeyle diyen bir kul olmamız gerektiği hususunu konuşmuştuk. Bu akşam namazın rükünlerinin son kısmı olan kade dediğimiz, teşehhüd dediğimiz, salatü tahiyye denilen kısımlara geldik artık. Son kısım. Bir Müslümanın namaz içinde iki rekatlı namaz ise bir defa teşehhüde oturduğunu, dört rekatlı bir namaz ise iki defa teşehhüde oturduğunu, yine üç rekatlı bir namaz ise iki defa teşehhüde oturduğunu biliyoruz. Bunlar namazın farzları içindeki bir kısım ibadetteki eksikleri gidermek için ilmihalden okumamız gereken kısım. Ben ilmihalden okumamız gereken kısmı değil de sizinle karşılıklı birbirimize bakarak okumamız gereken kısmı nasıl okuyacağız? Ben onun derdindeyim. Biz teşehhüde oturduğumuz zaman teşehhüd kelimesinin özel bir anlamı var. Bizim bu kade dediğimiz oturuş veya kade-i ahire dediğimiz son oturuş, bu önceleri isimlendirilirken salatü tahiyyetus salah, namazın selam kısmı diye isimlendirilirmiş. Neden böyle isim verilirmiş? Ettehiyyatü lillahi diye başlayan o duayı okumak burada vacip olduğu için. Ettehiyyatü lillah dediğimiz zaman bu nasıl bir dua, nerede başlamış bir dua, biz bu duayı okurken neleri hissetmeye çalışmalıyız? Bu kısım bizim için çok önemli. Allahu Zülcelal sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ı hicretten 1,5 yıl önce Mekke döneminde çok iyi hatırladığınız gibi miraca yükseltiyor. Mekke'deki Mescid-i Haram'dan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ismine Burak denilen bir bineğe biniyor ve Kudüs'teki Mescid-i Aksa'da o binekten iniyor. Orada peygamberlere imamlık yaptıktan sonra, kendisi namaz kıldıktan sonra Allahu Zülcelal onu göklere alıyor. Kudüs bildiğiniz gibi Mescid-i Aksa göklere açılan bir kapı, yeryüzünde göklere açılan bir kapı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç'ta Mevla Teala ile bizim bilmediğimiz zaman ve mekanın söz konusu olmadığı, bizim dünya aklıyla kavrayamayacağımız bir şekilde bir buluşma gerçekleştiriyor.
O buluşmada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hürmet ifade etmek için Allahu Zülcelal'in huzurunda duanın ilk bölümünü okuyor. Ve bizim okuduğumuz teşehhüd duasına Ettehiyyatu lillahi ve salavatu ve tayyibat kısmını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam okuyor. Efendimiz bu duanın içinde diyor ki, selamlar Allah'a aittir. Bütün güzellikler ve bütün imkanlar Allahu Zülcelal'e aittir. Hanefi alimlerinden İbn-i Nüceym bu duayı yorumlarken tahiyyatı ibadetler olarak alıyor. Bedeni ibadetler, kavli ibadetler, affedersiniz, kavli ibadetler yani sözlü ibadetler, bedeni ibadetler ve mali ibadetler olarak her üç ifadenin de anlaşılabileceğini söylüyor. Bir Müslüman, Ya Rabbi tahiyyat sana aittir dediğinde sözümle yapabileceğim bütün ibadetler sana aittir. Başka varlığa sözle ibadet edemem. Sonrasında salavat ifadesini kullandığımızda bedenle yapabileceğim bütün ibadetleri yine sana yaparım. Sonrasında tayyibat ifadesini kullandığımda da helal olan kazançtan senin rızanı elde edebilmek için yaptığım bütün harcamalar ve bütün ibadetler yine sana aittir. Yani üç güzel anlatım yerleştirmişler. Bir mümin Allahu Zülcelal'in huzurunda dizüstü oturarak ellerini dizlerinin üstüne koyar ve huşu içinde, huzur içinde Allahu Zülcelal ile olduğu o dakikalarda bu duaları okurken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Yüce Rabbimize selam verdiği dakikalardaki gibi kendini hissetmeye çalışır. Ve der ki, Ya Rabbi, gönlünden geçen bütün sözlü ibadetler Allah'a aittir. Kulun yaptığı sözlü bütün ibadetler Allah'a yapılır. Kulun yapmış olduğu bütün fiili ibadetler Allah'a yapılır. Kulun yapmış olduğu bütün mali ibadetler yine Allah için yapılır. Peki bir insanın bunun dışında bir ibadet yapabilme şansı var mı? İnsan sözü söylerken düşünerek söyler. Söz, bütün söz ile yapılan ibadetler Allahu Zülcelal'in. Beden ile yapılanlar da Allahu Zülcelal için, mal ile yapılanlar da Allahu Zülcelal için. Kim verdi ki kimin malını başkasına verebiliriz? Veren Allahu Zülcelal, onun vermiş olduğunu yine onun yolunda kullanan bizleriz.
İşte alemlerin Rabbi olan Allahu Zülcelal bizlere seslenirken burada ne söylemiş? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu güzel selamından sonra Allahu Zülcelal Peygamberimizin selamını alıyor. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Selam sana da olsun ey peygamber. Allah'ın rahmeti ve bereketi sana olsun. Şimdi burada tabi bize çok güzel bir öğretim var. Allahu Zülcelal'in huzuruna Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz çıkıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orada selam arz ediyor. Ya Rabbi diyor, benim sözlü ibadetim, bedeni ibadetim, mala ait olan bütün ibadetlerim senin rızanı kazanmak içindir. Başka bir varlığın rızasını kazanmaya çalışmam. Mevla Teala onun bu güzel selamını çok daha güzel bir selamla Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh duası ile karşılıyor. Birinci cümle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın, ikinci cümle Yüce Rabbimizin ona sunduğu selam. Sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tekrar söze tabiri caizse giriyor. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Ya Rabbi selam bizim üzerimize olsun, esenlik bizim üzerimize olsun, huzur ve saadet bizim üzerimize olsun, bütün hastalıklardan arınma, kederlerden arınma bizim üzerimize olsun ve Allah'ın salih kulları üzerine olsun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç'ta bizi unutmuyor. Miraç'ta da bize dua ediyor ve o duayı biz günde 5 vakit namazı kılarken her iki rekat namazımızın sonunda biz mutlaka teşehhüde oturuyoruz ve Miraç'ta gibi bu duayı okuyoruz. En son kısmında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın öğrettiği, hepimizin bildiği kelime-i şehadet var. Eşhedü en la ilahe illallah. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ve ben yine şehadet ederim ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve elçisidir, peygamberidir. Bu son kısım, kelime-i şehadet kısmı sebebiyle bizim o oturuş şeklimize teşehhüd ismi verilmiş. Önceleri tahiyyetü's salat ismi verilirken, namazın selamlaması ismi verilirken zaman içinde teşehhüd ismine dönmüş. Şimdi şöyle bir düşünelim. Bir Müslüman teşehhüde oturdu, ellerini dizlerinin üzerine koydu ve kendisini bir yerde hissetmeye çalışıyor.
Acaba kendisini hissedebildiği yerin şuuruna erebilse, başta kendimi kastediyorum, o teşehhüdün bitmesini hiçbir zaman ister mi? İstemez. Fakat bu işin şuuruna ve idrakine varamadığımız için, dünya işlerine ait bir kısım işler bizi beklediği için, bir kısım arzularımızın peşine koşacağımız için ne hikmetse teşehhüdün ruhunu yakalamakta sıkıntı çekiyoruz. Nerede bunu yakalıyoruz? Izdırabımız varsa. Allahu Zülcelal'e anlatmamız gereken, söylememiz gereken dertlerimiz var ise o zaman bu konuyu yakalıyoruz. O zaman bu konu gerçekten oturuyor. Orada böyle hissederek Ettehiyyatu lillahi ve salavatu ve tayyibat. Efendimizin selamını veriyoruz. Mevla Teala'dan Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Ey peygamber, selam sana, rahmet sana, bereket sana olsun. Ben o kısmı okurken şöyle düşünmeye çalışıyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mevla'ya selam verdi. Mevla da ona rahmeti ve bereketi sundu. Şimdi ben selam veriyorum. Efendime sunduğu rahmet ve bereketi Yüce Rabbimden istiyorum diye düşünerek okumaya çalışıyorum. Bunları çocuklarımızla konuşmalıyız. Namazın ruhunu, namazın özünü, namazın içindeki tahiyyatın sıradan bir şey olmadığını anlatmaya çalışmalıyız. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam <clears throat> secdeden kalktığı zaman şöyle dimdik durur. Yine Allah'ın huzurunda bir duruş var, bir oturuş ama o oturuşun bir vakarı var, bir haysiyeti var. Güçlü bir oturuş. Ya Rabbi, senin kulun senin karşında gücüyle sana teslim diye ifade edebilen bir oturuş. İşte Mevla Teala'dan isteğimiz şudur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Miraç'ta nasıl bu his ve heyecanı sunmuş ise bize de o his ve heyecanı yakalayabilme gayretini ihsan eylesin. Ramazan-ı Şerif'in bereketiyle her birimize beş vakit namazı, güzelce kılmaya başladığımız bu beş vakit namazı bir ömür boyu aksatmadan, hiçbir surette eksiklik yapmadan ruhuna ererek eda edebilme heyecanını ve bereketini ihsan eylesin. Allahu Zülcelal ne nimetler sunmuş bize. Sağlıktan daha iyi bir nimet var mı diye sorduğunda bir insan elbette ki var. Hayatta olabilmek. Çünkü insan hayatta olduğu an nerede ve nasıl olursa olsun Yüce Mevla'dan bir şeyler isteme hakkı var. Elbette o sağlıktan iyi görünüyor ama sağlık elimizde olduğunda da hiç olmazsa onu daha güzel şekilde değerlendirelim.
Böylece namazın içindeki şartlarla dışındaki şartları tamamladık. Hedefimiz ne peki? Yani hissederek namaz kılıyoruz. Hissetmeye çalışıyoruz. Miracı hissetmeye çalışıyoruz. Namazda gaye ne? Namazda gayenin ne olduğunu çok iyi hatırlayacaksınız. Estağfirullah. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Namazın gayesi bu. Şüphesiz hakkıyla kılınan, bu anlattığımız ölçülere göre kılınmaya çalışılan bir namaz, kişiyi her türlü fuhşiyattan alıkoyar. Biz fuhşiyat dediğimiz zaman aklımıza sanki, çok affedersiniz, fuhuş ve benzerleri. Hayır. Çirkin olan, fuhuş olan, Allah'ın rıza göstermediği kul hakkı ve benzeri her şey bunun içine girer. Bir Müslüman namaz kılıyorsa o Müslümanın kul hakkıyla işi olmaz. Bir Müslüman namaz kılıyorsa o Müslümanın başkasının hak ve hukukuyla işi olmaz. Irzıyla, namusuyla hiçbir surette helal ve haram kavramlarını çok iyi bilerek yaşaması söz konusu olur. Namazın bize kazandıracağı asıl kısım bu. Namaza ait bilgileri ezberlemek değil, namaza ait konuları birilerine anlatabilmek değil. Ben namazı nasıl kılıyorum mesele bu. Namazın olmadığı bir dünya yok. Namazın olduğu bir dünyada ise ne fuhşiyat olabilir ne de Rabbimizin ve Rabbimizin kullarının çirkin gördüğü bir iş olabilir. Eğer eksiklerimiz varsa eksiklerimizi arayacağımız yer namazımızdır. Eğer bir yerde günaha giriyorsak namazımızla kontrol edeceğiz. Bizim halkımızın güzel bir sözü var, onunla bitireyim. Hani derler ya, ayağına takılan taşa kabahat bulma, amellerine bak. Yani insanoğlu yolda giderken ayağı taşa takıldığında bunu buraya kim koydu diye sinirlenir bazen. Hayır. Neden benim ayağım o taşa takıldı, bunu hesaplamak lazım. Onun için günahların hesabını yapıp namazları dosdoğru hale getirmeli ve Ramazan-ı Şerif'in bereketine kavuşmalıyız. Rabbim cümlemizi affeylediği kulların arasına ilhak eylesin. Rabbim cümlemizin hastalarına şifalar ihsan eylesin. Dertlerine devalar ihsan eylesin. Borçlarına edalar ihsan eylesin. Şu sıkıntılı günleri sıkıntısız, hastalıksız, kazasız, belasız atlatabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Hasta olan kardeşlerimize acil şifalar ihsan eylesin. Bugünlerde vefat eden kardeşlerimizin mekanını cennet eylesin. Bizleri, analarımızı, babalarımızı, ölmüşlerimizi affeylesin. Sınır ötesinde ve sınır içinde teröre karşı mücadele veren evlatlarımızı, güvenlik güçlerimizi her türlü tehlikeden emin eylesin. Sağlık gönüllülerimize, vefa gönüllülerimize ve cenaze gönüllülerimize bu hastalıktan uzak, hayırlı bereketli hizmetler nasip eylesin.
Devletimizi, milletimizi idare edenlere güç kuvvet ihsan eylesin. Salah takva ihsan eylesin. Feraset ihsan eylesin. Çevrelerindeki dostlarını, birlikte çalıştıkları insanları da sadakat sahibi kullardan seçebilmeye muvaffak eylesin. Allahu Zülcelal, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Livaul Hamd ismini taşıyan o şanlı sancağı altında buluşabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha. Allah'a emanet olunuz.